Herkese merhaba. Sıfırdan İngilizce öğrenme serimizde bugün sıklıkla kullanacağımız renkleri öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi rengarenk bir sayfamız var. Gelin bu renkleri birlikte öğrenelim. Yellow, sarı, orange, turuncu, red, kırmızı, pink, pembe, blue, mavi, green, yeşil, white, beyaz, black, siyah, purple, mor, gray, gri. Şimdi elinizle ekranın sağ tarafını kapatarak renklerin Türkçe karşılıkları öğrenip öğrenmediğinizi kontrol edin. Evet, herkes bunu yaptığına göre tekrardan renklerimizi söyleyelim. Yellow, orange, red, pink, blue, green, white, black, purple, gray. Renkleri öğrenmemiz İngilizce cümle kurmamızda bize oldukça yardımcı olacak ve cümle çeşitliliğimizi artıracak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.